Merhaba, ben Didem Çiloğlu. Önümüzdeki yarım saat boyunca seni günün stresini atmaya ve güzel bir uykuya davet ediyorum. Aslında hepimiz nasıl derinlemesine rahatlayabileceğimizi biliyoruz. Bu seansta bilinçaltı zihninin derinlerinden gelen o bilgiyi kullanarak iyice rahatlamanı ve huzurlu bir uyku uyumanı sağlayabiliriz. Sanki yorucu bir günün ardından kendini yatağa atmış bir çocuk gibi hayatın temiz sayfasında en ufak sorununu düşünmeden bu güzel, konforlu rahatlamaya kendini açabilirsin. Eminim ki herkes gibi senin de hayatında düşünmen ve halletmen gereken birçok mesele vardır. Şimdilik bunları bir kenara bırakacağız. Çünkü kendini bu derin rahatlamaya bıraktığında bedenini ve zihnini en iyi şekilde dinlendirip yepyeni bir canlılık kazanabilir ve hayatını daha enerjik, daha zinde ve daha olumlu bir şekilde sürdürebilirsin. Tüm düşüncelerin ve kaygıların yavaşça kaybolduğu bu yeni halde kendini gitgide rahatlarken bulabilirsin. Bu seçimi bilinçli olarak yaptığında aslında onun ne kadar tanıdık bir hal olduğunu göreceksin. Şimdi, şu anda zihninde tuttuğun her şeyi salıverip rüyaya dalma zamanı.
Kafanı yumuşacık yastığa koyduğun anda hemen rahatladığın zamanları hatırla. Bilinçaltının derinliklerinde bu yolculuğa nasıl çıkıldığını biliyorsun. Şimdi sen bu sözleri dinlerken kendini nasıl derinlemesine rahatlatacağını hatırlayabilirsin. Kendini tamamen uykunun kollarına bıraktığın anları çağırabilirsin. Rahatlama sanki bir rüzgar gibi üzerine eserken dikkatin gece meltemiyle süzülen bir uçurtma gibi yükseliyor, alçalıyor ve gökyüzünün en yüksek yerinde sakince asılı kalıyor. Rahatla, rahatla. Tek yapman gereken kendini rahatlamaya bırakmak. Bu tamamen sana bağlı. İçsel bilgeliğinin gücüyle en iyi nasıl rahatlanacağını çözmek ve en iyi hisleri kendine çekmek senin elinde. Kendini ne kadar rahatlamaya açabilirsin? Bazen aynen şu anda yaptığın gibi gitgide rahatlarken çözüm bulmak istediğin konular zihninde belirebilir. Ama düşüncelerin olduğu anlarda bile derinlemesine rahatlayabilirsin. Tüm bu düşünceler senin zihninde yan yana uçan uçurtmalar gibi yakınlaşabilir veya şu an olduğu gibi gecenin karanlığında uzaklaşır, uzaklaşır ve gözden kaybolur.
Şimdi seni iyice rahatlatacak, huzurlu ve mistik bir ormanda yürüyüşe çıkmaya ne dersin? Belki muazzam büyüklükte bir ormanın girişinde olduğunu görebilirsin. Belki önünde sarı ve yeşilin iç içe geçtiği bir orman uzanıyor. Belki sisler içinde yaşlı ve bilge meşe ağaçları karşılıyor seni. Ya da göz alabildiğine çamlarla kaplı bir ormanda yürüyorsun. Serin bir gece esintisinde çam iğneleri hışırdıyor. Ya da uzak diyarlarda tropikal yağmur ormanlarının içinde buluyorsun kendini. Güneşin yere ulaşmadığı, karanlık ve gizemli. Bu özel yolculukta hangi orman hoşuna gidiyorsa orada olabilirsin. Adım adım ilerledikçe sahnenin seni sarmaladığını hissediyor musun? Sen ilerledikçe zaman adeta duruyor ve sonsuz bir şimdide muhteşem bir sahnenin içinde buluyorsun kendini. Etrafın sihirli bir ışıltıyla içten içe parlarken bu sahnenin içinde adımlar atıyor ve önündeki ormanın derinlerine doğru yol alıyorsun. Hayallerin birbirine tutunarak oluşturduğu bu dünya aslında hep bizimle ve gündüzleri bilincimizin geri planında durarak sabırla geceyi bekliyor.
Sınırsız özgürlüğe sahip bu derin kısım nereye gideceğini, kendine nasıl bir yol çizeceğini, aklına takılan tüm o meseleleri nasıl geride bırakacağını biliyor. Her şeyi geride bırakarak ormanın içine doğru yürü. Tüm tasaları ağaçların başladığı yerde terk et. Bırak kendini. Yarın neyle uğraşman gerekiyorsa onu yüklenip hayatına devam edebilirsin. Ama şimdi tüm ağırlıkları bırakıp ormanın içine doğru yürüme zamanı. Bir adım, iki adım, üç adım. Bu rüya ormanının dönüştürücü etkisini hissetmek için kaç adım atman gerekiyorsa o kadar yürüyorsun. Bilinçaltı zihninin yaratımı olan bu yer, sen yürüdükçe renkleniyor. Baktığın ve dokunduğun her bir ağaç dalı, üzerine bastığın her toprak parçası sanki aynalarla kaplıymış gibi zihninin derinliklerindeki izlenimleri alıyor ve sana yansıtıyor. Derinlemesine rahatlayarak adım adım ilerlerken gördüğün her şey bilincine kolaylıkla akıyor. Gözlem yeteneğin sanki bedeninden taşıyormuş gibi dağılarak etraftaki her şeyi kolaylıkla algılıyor. Algıların iyice açılıyor.
Görüntüler, sesler ve taze orman kokuları sen ilerledikçe etrafını sarıyor ve bilinçaltının bir ressam gibi işlediği manzaraya hayran olarak adım adım ilerliyorsun. Gitgide genişleyen ve rahatlayan Bilgeyan'ın değişik renkleri, farklı türde ağaçları ve yaprakları algılarken ellerinle ağaç gövdelerine dokunuyor ve kabukların pürüzlü yüzeyini hissediyorsun. Her bir dokunuşla içindeki düzensiz enerjiler topraklanıyor, zihnin sakinleşiyor ve tüm bedenine rahatlık yayılıyor. Ağaçların içinden geçen hayat enerjisi ellerinden geçerek bedenine akıyor. Sen dokundukça her bir ağacın ne kadar duyarlı ve etrafının farkında olduğunu hissediyorsun. Gitgide açılan algınla ağaçların arasındaki sessiz iletişimi dinliyorsun. Ormanın tamamında süregelen sessiz fısıltıyı duyabiliyorsun adeta. Ve içindeki sessizliğe gitgide daha fazla gömülerek yürümeye devam ediyorsun. Ağaçların arasındaki bağın rengarenk ışıktan demetler halinde birbirlerine dokunduğunu görüyorsun. İçinden ışık tanecikleri şeklinde duygu, bilgi ve sevgi geçen bu bağlar nazikçe etrafında dolanıyor.
Enerjini tartıyor ve son bir kararla bedenine bağlanıp seni bu doğal ağa katıyor. Enerjiler tıpkı ağaçlarda olduğu gibi senin içinden de geçiyor ve seni bu doğal ağın bir parçası haline getiriyor. Derin sessizlik içinde burada olan her şeyi biliyor ve koşulsuzca seviliyorsun. Bundan sonra Dünya Ana'nın saygın bir misafiri olarak bu ormanda hep kabul görecek ve sevileceksin. Her bir ağaca dokunarak yürürken belki de adımların seni ormanın çıkışında bir patikaya getiriyor. Hafifçe aşağı doğru inen bir yoldan inerken buluyorsun kendini. Yavaş yavaş inerek muazzam güzellikte bir gün batımını seyredeceğin açık bir alana geliyorsun. Ufka kadar uzanan görüş alanın günün son ışıklarıyla solukça aydınlanıyor. Dünya gitgide karanlığa gömülürken ağaçlarla kurduğun bağlantının devam ettiğini hissediyorsun. Hatta buna yenileri ekleniyor. Uzaklarda gördüğün bilge görünüşlü kayalar, kuşlar, bulutlar, tümü sana sessiz bir selam yolluyor. Son derece sakin ve güvende olarak azalan gün ışıklarında rahatlayan bedenini hissediyorsun. Uyku, gecenin dünyayı sarması gibi seni sarıyor. Canlı cansız tüm varlıklarla kurduğun bu bağ, saçlarını okşar gibi fısıldayarak seni uyumaya davet ediyor.
Uyu, uyu, uyu. Derin rüyalara dalarak uyu. Bedeninde rahatlatıcı enerjiler gezerken içindeki sıcaklığı hisset. Bilinçaltı zihnin gece karanlığını bir örtü gibi üzerine çekerken, yürümekten yorgun düşmüş bedenini uykuya bırak. Rüya ormanından aldığın enerji seni güvenle sarmalarken, bilincin karanlık gecenin içine düşüyor, düşüyor. Enerjiler sen fark etmeden usul usul içinde çalışırken ve tüm hücrelerini yenilerken sihirli bir uykuya dal. Uyu ve gücünü topla. İyileştikçe uyu ve uyudukça en güzel rüyalara dal.